Kedi nasıl?
Çıktık evden. Biraz dinlendik ve çıktık.
Evet, Ankara sokaklarını geziyoruz.
<laughs> Ankara sokaklarını gezmeye çıktık. Ama boş. Çünkü dükkanlar kapalı.
Her yer kapalı.
Her yer kapalı.
Bankalar, resmi daireler, döviz büroları, biraz evvel geçtiğimiz Ostim, sanayi, bilmem ne <laughs> falan filan dükkan.
Döviz büroları.
Her yer kapalı.
Balık ekmekçi vardı. O bile kapalı.
<coughs> Sabah dokuzda ekmek ara <laughs> ekmek ararken marketler kapalıydı.
Sütü zor buldum.
Gerçekten sütü zor buldum.
Hı-hı. Son sütü şeyden aldık. Neydi?
Büfede.
Büfeden. Son kalmış o da. Onu da biz aldık.
Yani şöyleymiş, yılbaşı ertesi günü Türkiye'de resmi tatilmiş.
Tamamen her yer.
Ayın biri.
Şimdi nereye doğru gideceğimizi bilmiyoruz. Öyle çıktık. Öyle öylesine gidiyoruz. Acaba nereye gideceğiz? Acaba.
Kızılay'a götüreyim sizi. Kızılay sokaklarına geziyor.
Gidelim mi Kızılay'a? Eşo ister misin? High Point gibi orası da Eşo. <laughs> Eşo nereye gidelim?
Hani dışı, dışarıda gezmiş oluruz Eşe.
Dışarı High Point Eşo orası.
Evet. Bilmiyorum ne var ne yok.
Mağazalar da var ama, ama kapalıdır gene oralarda.
Evet.
Şansımızla deneyeceğiz. Bir gidelim bakalım açık mı değil mi? Deneyelim yani. Orada olmazsa başka yere. Bir bakarız yani ondan sonra değil mi?
Olur olur.
Bakarız.
Şeye gideriz. Kızılay'a, Kızılay'a gideriz. Karafil, Yüksel, Konur oralardan geçeriz. Sakarya'da size bir döner ekmek ısmarlarım ya da balık ekmek nasıl isterseniz.
Bakalım.
Biraz dolaşalım.
Biraz önce ne demiştik? Kızılay'a doğru gidiyorduk değil mi? Şimdi ne oldu?
Nasıl?
Sincan'a doğru gidiyoruz. Neden? Çünkü davet geldi. Arkadaşım davet etti. Selvi, Selvi. İlla dedi gelin mantı yedireceğim size.
Mantı olunca
Taze sıkıyor dedi teyzeler dedi. Burada mantıyı dedi. Gelin dedi. Zaten havaalanına da gelmiş. Havaalanında bizim bagajlarda problem çıktıydı. İşte çok e, bagaj olduğu için iki tane çantayı almışlar aramaya. Çantalar kayıp diye biz içeride dolandık falan filan derken biz çok geç çıktık. O da görmedim ama ben diyor. Doha'dan inen uçak yazmadı diyor. Havaalanı resimlerini çekmiş. Buradayım ben hadi çık bilmem ne yazmış. E, benim internette yoktu.
Hog.
Açmadıydım.
<laughs>
Ondan sonra da havaalanına gelmiş. E şimdi davet etti. Gitmeden olmaz. Vallahi sağ olsun. Hakkını helal etsin gerçekten.
Sağ olsun.
Gerçekten. Elinde su, kahve, bardak ve eklerle beni havaalanında bekleyen bir arkadaşım var. Yani bunu bildim ya şu an. O bana yeter. Gelmeden önce beni arayıp da Burcu bavulları gördüm. Senin bavulların çok. Ben Mustafa'yı yarın yollayacağım. Kaçta çıkıyorsunuz? Arabayla geleceğiz biz sizi almaya. Bavullarınızı biz sizin eve kadar götürürüm diyen bir arkadaşım var mı? Var. Bunu da gördüm elhamdülillah. Öbür türlü de neyse geçtim, anlayan anladı. Ne yapıyoruz? Mantı yemeye gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Bugünkü menü de değişti. Biraz önce balık ekmekten girdik, bilmem neden çıktık. Kısmet işte, kısmet değil mi? Gerçekten her şey kısmet. Ama bak servise bak, hazırlığa bak, görüyorsunuz değil mi?
Yeah.
Ya. Ve mantı taze taze büküldü. Benim de çayım geldi. Gördüğünüz üzere çayımı da yudumluyorum.
O ne abla, yok ben
<laughs> Çay içmez, çay içmiyor. <laughs> Yok.
Yok.
Nescafe var
Ya
Yok.
yarışın
Teşekkür ederim.
arkadaşım Nescafe yapayım falan dedi ama yok.
Ee, teşekkür ederim. Yok.
Sevmiyor. O normal sert kahve içiyor ya, şey espresso içiyor ya.
Ama belki şey.
O da normalde sabahları falan içiyor.
Sadece Nescafe
Yok Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ve bağımlılığı yok yani.
Ben biraz çayımı içeyim.
Hani çay içindik. Abla gelişine. <laughs> Her şey bize gelişine gidiyor.
Gelişine gidiyor.
Gelişiyor.
Aynen gelişine.
Şimdi ablamız bizi sağ olsun Kızılay'a gidiyorduk.
Vallahi. Sarı bez tarafından. Vallahi.
Davet etmiş. Biz yoldan şöyle bir U-turn yaptık. Geri döndük. Bu tarafa doğru davet etmiş bize.
Allah razı olsun.
Davete icabet etmek gerekir ki Allah bin kere razı olsun. Dün bizi karşılamaya gelmiş. Biz havaalanında karşılaşamadık.
Karşılamaya gelmiş. Bizim bavullarda problem çıktı.
Biraz geç çıktık.
Nasip.
Ee, görüşmeleri,
İşte.
Hakkında hayırlı inşallah.
görüşmeleri ve tanışmaları bugüne ee, nasip oldu. Elhamdülillah.
Biz senelerdir biz böyle ayrılmadık ki senelerdir.
Biz seni ben ismen tanıyorum abla, Sarıbez olaraktan.
Vallahi sarı bez sen de aa.
Sarıbez abla olaraktan.
Ya Burcu'ya da yazdım.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim.
Lanet olsun o sarı dedim.
Selamünaleyküm. <laughs>
Ama biz sarı bez sayesinde tanıştık.
Değil mi?
Ama bana güzel yazdı.
Evet.
Doğru yazdı. Islak mendille temizlik mi olurmuş?
Ama
Nerede o sarı bez dedi.
ıslak mendil olsa iyi. Şey, şu püsküllü senin şeyin var ya böyle
Ha, toz alma değil.
<laughs>
tüy.
Ama hiç benziyor mu öyle abla? Normalde şey hani öyle e, tip olaraktan baktım mıydı
Hiçbir şey yapacak gibi durmuyorum değil mi?
Yok. E, ekrandan öyle evet.
elini bir şey vurmaz geliyor. Yeah.
Ama yan yana gelince o enerjiyi alıyorsun zaten.
<laughs> Abim wow.
Yani ne yaparsa yapsın hoş.
Oo.
Bunun ismini alabilir miyim?
Bu soğan mezesi efendim, bize özel.
Belli zaten hani ismini bilmediğimden dolayı.
YouTube açacaksın.
Sel, Selva Hanım'ın özel tarifidir o.
Yusuf abi.
Eyvallah. Allah
Selvi Hanım'ın
Selva
razı olsun.
özel tarifiymiş.
Hanım'ın özel tarifidir.
Vay be.
O kimseye vermiyor.
Vallahi sağ olsun, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ne demek kuzum benim?
Hiç beni yalnız bırakmıyor ama her zaman. Evet, her zaman benimle yani.
Sağ olsun. Allah bin kere razı olsun.
Gerçekten.
Akrabalık değil değil mi? Hani böyle can bağı değil,
Hiçbir şey yok.
Can bağı.
hani kan bağı değil, can bağı
Kan bağı değil, can bağı.
Can bağı.
değil mi?
Aynen öyle. Ya
Bana
Allah razı olsun sizlerden.
o kadar kilometre var abi, hiç düşünebilir misin?
ne dedi?
Nasip böyle bir şey işte.
Değil mi?
O kadar kilometre yani.
Bana ne dedi? Bak benim akrabamın yapmadığını, benim akrabamın bana demediğini Burcu bavulların çok Mustafa'yı yolluyor.
Tanış. Çık gel.
Dedim deme, beni ağlatacaksın şimdi.
Yani.
O lafı zaten her şeyi bitirir.
Hep, hepsi sağ olsunlar. Hepsi sağ olsunlar.
Herkes sağ olsun ama Selvi daha çok sağ olsun.
Ama herkes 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 yerinde de sağ olsun yalnız.
Aynen öyle. Kıskanırım.
Herkes yerinde sağ olsun.
Kıskanırım.
Aynen öyle.
Biz bir yukarı çıkalım.
Hadi bakalım. Hangisi çok güzel? Bu mu? Bu Selvi teyzenin özel şeyiymiş. Ama var ya tabaklara bak. Tabakların işlemesine falan bak. Ya biz çok şanslıyız.
Ha.
Aynen. Ay ekmek, lavaş değil mi?
Burcu sarımsaklı yapıyorum mantıları.
Heh, olur. Bugün fazla kişilere yanaşmayız. Sarımsaklı yiyelim. <laughs> Değil mi? O ne yapalım? Antibiyotik olur işte ise. Uzun yoldan da geldik. Sarımsak da iyi olur. Aynen. Siz yaptınız değil mi? Elinize sağlık.
Ben işte büküyordum ya mantıyı.
Yeah. Ha, hakkını helal et. Eline sağlık. Vallahi. Çok güzel. Her şey çok güzel. Şuna bak. Eyşan. Dolma da geldi. Çok güzel. Tadına baktım ben. Çok güzel. Mantılarımız da geldi. Nasıl ama? Ya. Vallahi masayı donattı.
Ama mantının güzelliğine bak.
Mantının güzelliği değil mi?
Servisin güzelliğine bak.
Tabaklar çok güzel.
Burcu bir tane açayım istersen kuzum.
Yok. Bak, Eyşan'la ben birlikte içelim.
Tamam o zaman bunu ona bölelim.
Heh. Bana çok az zaten.
Eşen aç kuzum sen istersen.
Nasıl bir güzeldi, nasıl bir güzeldi. Mantı da güzeldi.
Güzeldi.
Servis de güzeldi, güler yüz de güzeldi. Ay canım benim ya, vallahi.
Ablayla
Selvim sarı bezim. <laughs> İlk buluşmamız zaten yoldan nasıl koşuyordu. Ben sarı bez salladım ona yolun karşısında. O da bir koşa koşa geldi. Güzeldi ya. Sağ olsun. Çok candandır, çok iyidir, merhametlidir. O yüzden bizimle zaten. Değil mi?
evet.
Allah razı olsun. Vallahi yedik. Ben bayağı yedim yani, minnak midemle yiyebileceğim kadar yedim değil mi? Güzel yedim yani.
Can. Şimdi Eyşan'a sürpriz yapacağız.
Şimdi Eyşan'a sürpriz yapacağız. Evet, Eyşan'a bir sürpriz yapacağız.
Eyşan'ı High Point Shopping Center'e götüreceğiz.
Eyşan'ı bir yere götürüyoruz. <laughs> Havadar Shopping Center dedim Eyşan'a.
İşte.
Yani inşallah açıktır orada bir yerler. Bilmiyoruz.
Bence açıktır.
Açık mıdır?
Bence açıktır.
Bakacağız. Buraya da yakın zaten gittiğimiz yere. Gideceğiz, bakacağız. Çok yedim galiba. Yürümem gerek.
Biraz yürüyelim, hava alırız.
<laughs> Az bir hava alalım, biraz da yürüyüş yapalım. Hadi bakalım. Ya işte başka ülkede yaşayamam diyorlar ya. Aynen böyle işte amca. Çık çık, önümden de geçer böyle. Gördün mü? Sana telefon alacağım. O da diyor ki sana telefon satacağım.
Sana telefon satacağım.
Aa, böyle ellemeli.
Sokakta ne güzel.
Ha?
Sokakta şey.
Bayi. Vallahi aha.
Telefonlar bilmem neler.
Göremezsiniz bir daha. Aha bayan şeyleri. Ayakkabıları, terlikleri.
Cross.
Ha, cross.
Eşem bana alacak.
Çakmasını yapmışlar. <laughs> Gördün mü?
Eşe, <laughs> eşem bana alacaktı.
Eşo crossları gördün mü? Crossları <laughs> gördün mü?
Orijinalin orijinaliydi onlar.
Yapmış adamlar ya, bir şey demesen.
Ne tarafa, bu tarafa gidelim. Eşem pamuk şeker ister misin baba?
Pamuk şeker var Eşo, istiyor musun? Hah, o zaman böyle geçeceğiz. Ha, buraya yaya kaldırım ama yayalar geçerken ha, duran yok burada yani.
Sakın. Sakın sakın.
Ben evladımı klaketi açılmadan, makinelere bağlanmadan ilacını alsın.
Ay.
Evladım nefes alsın, ablasıyla beraber parklarda oynasın diye lütfen.
İnşallah toplanır. Çok var ya. Çok var bu Esama ya. Allah'ım yardımcılar olsun. Ah.
Paşaya bak.
<laughs> Değil mi?
Eller omuzda. Belde. Omuzda değil.
Ay şu beyaz çizmelere bak. Fermuarlı bak.
O yüzden ortadan gelelim.
Güzel. Güzelmiş burası. <laughs> Eyşan Hanım buradan, Eyşan Hanım buradan bir tane ne beğendin? Hello Kitty. Hello Kitty beğenmiş de abisi Hello Kitty almaya girdi. Heh.
Çekten ne güzel atıyorlar değil mi?
O kardeş kardeş oturuyor. Biri simit yiyor, biri poğaça yiyor. Annesi de kesin içeride alışveriş yapıyor. Maşallah ne güzel oturmuşlar. Hadi bakalım. Oğlum çıkar şimdi.
Kiloyu geçmez mi bura?
Oysa kaç kilosun? Kaç kilo? Oo, yüz.
doksan, doksan sekiz olur.
yüz olmadın ya. Bir yüz.
Beni çekme.
Sen kaç olacaksın? Çekmeyeyim senin kilonu. Sen de olamadın.
Alamadım. Ben de o zaman. Ne kadar emmi?
Tartılmayacaksın mı?
on lira mı? Olmaz ki on lira emmi.
Çok ucuz tartıyorsun, öyle olmaz.
Al emmi. Sen getir o zaman.
<laughs> Yazık ya. Bir şey yapmak için yapmıyor mu?
Telife dikkat et anne.
Dilenmiyor. Bak anladın mı? Rossmann. Rossmann alışverişi yapalım dedik. Şöyle bir girdik ama bakıyoruz şimdi. Alıştırıyoruz kendimizi. <laughs> Eyşan. Aynen.
Gezdik gezdik bulamadık Eşan Sultan'ın tuzsuz şampuanını. Şampuan. Niye gülüyorsun ya? Tuzsuz şampuanıyla e, tuzsuz e, saç kremini, tuzsuz şampuan ve tuzsuz sa- saç kremi. Artık görüyorsun artık benden başka bir bayan daha var evde. Yani gezeceğim bakacaksın.
Tuzlu tuzsuz.
Tuzlu tuzsuz. Değil mi?
Onu beğenmedi ama başka bir şeyler istiyor. Oradan almam buradan alırım diyor.
Beğenmiyor. Aynen aynen. Oy oy.
Elhamdülillah.
Birkaç bir şey vardı. Onları da aldık çıktık. Mama verecek. Ha, bak orada yatıyor. Gel. Gel. Abla mama verecek gel. Yazık nasıl yatıyor? Kız üşüyordur eşo. Gel oğlum. Gel. Erkek gibi. Gel. Kız mısın erkek misin? Aç poşeti de bir bardak dök de yesin. Hah. Hadi. Hı. Yırtmadan aç oğlum da dökülmesin. Çamura basma paşa. Gel.
İçeri gireyim mi?
Gel. Ay geliyor ya, acıkmış ya. Gel oğlum. Erkek misin kız mısın gel. Gel.
İçeri gireyim mi orada?
Ya sen mamayı ver buradan ben işte döksün. Daha
Heh, oradan dök.
Aa, kuyruğu var.
Gel gel gel.
Yazık ya. Ha, bir tabak dök. Gel. Gel.
Gel işte.
Biz gidince yiyecek belki de. Ay.
Belki de titriyor.
Ye. Heh.
Ondan verdim sana işte.
Heh. O bulur yer. Hadi. Aferin. Bir tane full döktün değil mi?
Yok.
Tamam. İnşallah beğenir yer. Hadi gidelim. Eşo dayanamadı, ekmek de atıyor. Yavrum benim ya. <laughs> Yavrum benim ya.
İşte görüyor.
Otoparklarda yer yok. Şu A V M'ye girelim dedik. Velüks'e.
Bunlar çıkıyor mu?
Yok.
Çıkıyor musunuz? Eyvallah.
Bulduk. Neyse ki bulduk bir tane. Eşan Sultan'a sıcak çikolata içireceğiz.
Sabahleyin ne oldu biliyor musun? Cam, camiye gitmek için otopark arıyorduk ya.
Hı hı.
Şöyle bir yer gördüm. Ama ya, yan hani yat dikey değil de yat şöyle işte.
Hı.
Yani şöyle.
Yeah.
İleri gittim, geri geri yanaşacağım. Birisi geldi burnu soktu.
Ay.
Camiye gidiyoruz dedim.
Neyse deseydin.
<laughs> Geldi arabayı oraya park etti. Geri geri geldiğimi gördü ama geldi burnunu koydu. Arabayı bıraktı gitti.
Şimdi aynı olay olmasın da.
Vallahi onun için biraz tedbir aldım.
Hı. Neyse ki çıktılar. Hadi biz de park edelim.